Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. AYT denememizden sonra şimdi geldik TYT denememize. Sizler için TYT'lik 5 tane soru hazırladım. Bakalım 5'te 5 yapabilecek misiniz? Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuz şöyle. Bakalım bakalım. Buna göre bu yöntem ve tekniklerle ilgili olarak uygulamalarından hangileri söz konusudur? Bakalım bakalım. Değerli arkadaşlarım, tarihi bir konu hakkında araştırma yapan bilim insanları çeşitli teknik ve yöntemlere başvurmaktadırlar. Tarih biliminin özelliklerini mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım. Şimdi ilk önce baktığımızda olayları anlatırken mutlaka yer ve zaman belirtilmeli. Tarih biliminin tanımını detaylı olarak bilmemiz lazım. Neydi? Nasıldı tanım? Tarih, geçmişte yaşanmış olayları yer ve zaman belirterek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayandırarak objektif bir biçimde inceleyen bilim dalıdır. Olayları araştırırken farklı bilim dallarından faydalanacak mı? Faydalanacak. Bunların başında hangisi geliyor? Arkeoloji geliyor değil mi? Üçüncü öncüle baktığımızda ise araştırma sürecinde gerek gördüğü takdirde deney ve gözlem yöntemine başvurulması. Tarih tekrarlanamaz ki olaylar. O yüzden biz ne diyoruz? Tarihte deney ve gözlemin olmadığını diyoruz. Ne diyorum ben ya? Böyle kelime neyse. Cevabımız burada 1 ile 2'dir. Değerli arkadaşlarım, tarihte deney ve gözlem metodu yoktur. Orada toparlayamadık ama siz anladınız ya. Geçelim bunu. Diğer sorumuz şöyle. Bu bilgilere dayanarak Sümerlere ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Şöyle yapalım. Şimdi bilgiden hareketle yorum üreteceğiz. Bakalım bizden ne istiyor? Mezopotamya uygarlıklarından Sümerler sulama tekniğinde ve zanaatta uzmanlaşarak önemli zenginliklere sahip oldular. Şehir devletleri kurarak surlarla çevrildiler. Zigurat denilen mimari eserleri inşa ederek ay yılı esaslı takvimi yaptılar. Şimdi A şıkkına baktığımızda yerleşik bir medeniyet. Tapınak varsa zaten yerleşik hayata geçmişlerdir. Tamam. Bu tamamdır. Mezopotamya'da siyasi birlik. Şunu bir bırakalım. Savunma amaçlı tedbirler. Şehir devletleri kurarak surlarla çevirdiler. Tamamdır. Tarımsal faaliyet, sulama tekniği, tamam. Astronomi bilimi, takvim. Değerli arkadaşlarım, canımın cananları, iki gözümün çiçekleri, şehir devletleri varsa siyasi birlik yok ki. Cevabımız B şıkkıdır. Hepsini tek çatı altında toplarsan siyasi birliği sağlarsın. Geldik üçüncü sorumuza şimdi. Sorumuz şöyle. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Orta Asya Türkleri zaman zaman Çin'de yaptıkları mücadeleleri kaybedince bu ülkenin egemenliği altına girmek yerine değişik coğrafi bölgelere göç etmişlerdir. Şimdi Türkler Orta Asya'nın dışına çıktılar değil mi? Farklı yerlere gittiler. Böyle bir durum karşısında tarihin araştırılması zorlaşacak mı? Zorlaşacak değil mi? Çünkü farklı yerlere gittiler. Peki Türk kültürü farklı yerlerde yayılacak mı? Yayılacak. Şimdi ilk önce baktığımızda Türklerde bağımsızlık duygusu gelişmiştir. Gelişmeseydi farklı yerlere gitmezlerdi. Değişik bölgelerde yayılacak mı? Yayılacak. Türk tarihinin belli bir coğrafyada incelenmesi zorlaşacak mı? Zorlaşacak. Bir bütün halinde incelenmesi zorlaşacak. Cevabımız burada E şıkkı olacaktır. Gelelim diğer bir sorumuza şimdi. Bakalım İslam tarihi. Buna göre Mekke'nin fethedilmesiyle gelişmelerinden hangilerinin ortaya çıktığı söylenebilir. Hz. Muhammed döneminde 630 yılında Mekke'nin fethedilmesiyle İslam tarihinde önemli gelişmeler yaşanmıştır. Müslümanların önündeki engel kalktı mı? Kalktı ve Kabe putlardan temizlendi. İslamiyet Arap Yarımadası'nın dışına yayılmıştır. Yanlış bilgi. Ne zaman yayılacaktı? Hazreti Ömer döneminde. Bunu bir eleyelim. Üçüncü öncüle baktığımızda Mekke İslam Devleti'nin başkenti olmamıştır hiçbir zaman. Medine, Kufe, Bağdat ve Şam İslam Devleti'nin başkenti olmuş iken Mekke olmamıştır. Anlaştık mı? Cevabımız burada yalnız bir olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. Buna göre Büyük Selçukluların gibi unsurlardan hangilerine karşı İslam dünyasını korumuşlardır? Büyük Selçuklu Devleti Horasan'da siyasi güç haline geldikten sonra İslamiyet'i yayma yanında İslamiyet'i koruma gibi önemli görevlerde bulunmuşlardır. Bizans'a karşı savaşlar yapıldı mı? Savaşlar yapıldı. Bunların başında zaten Pasinler Savaşı geliyordu. Bunu aldık. Bir olmayan yerleri bir eleyelim. Gazneliler İslamiyet'i korumak için Gaznelilerle savaş yapılmadı. Tamam, Gaznelilerle savaş yapıldı ama Gazneliler de Türk İslam Devleti. O yüzden bunu eliyoruz. Gitti. Gitti, gitti. Haçlarla beylikler savaş yapmadı mı Danişmentliler? Hatta Haçlı seferlerinin şiddetli sarsıntılarından Selçuklu da etkilenmedi mi? Etkilendi. Moğollar, Karahıtaylar örneğini verebiliriz. Katvan Savaşı'yla biliyorsunuz ki Selçuklu yıkılma sürecine girmişti. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Umarım işinize yaramıştır. İlk soruda biraz afalladık ama siz anlamışsınızdır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.